Büyük İskender, milattan önce 356 yılında Makedonya'da doğdu. Genç yaşta büyük bir lider olma potansiyeli taşıyordu. Aristoteles'ten eğitim aldı. Bu eğitim onun felsefi düşünceye ve stratejik zekaya sahip olmasını sağladı. At eğitme yeteneğiyle ünlüydü ve efsanevi atı Bucephalus onunla birlikte tüm savaşlara katıldı. Milattan önce 336'da babası 2. Filip suikasta kurban gidince 20 yaşında Makedonya tahtına çıktı. Milattan önce 334 yılında Pers İmparatorluğu'na karşı sefere çıktı. Bu, tarihin en büyük askeri seferlerinden biriydi. İskender, Granikos Nehri'nde ilk zaferini kazandı. Ardından İssos Savaşı'nda Darius'u yendi. Bu başarıları ona büyük bir ün kazandırdı. Mısır'ı fethettiğinde tanrı olarak kabul edildi. Burada ünlü İskenderiye şehrini kurdu. Milattan önce 331'de Gaugamela'da Darius'u tekrar yendi. Bu, Pers İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. İskender, Asya'nın büyük bir kısmını fethetti. Fakat 32 yaşında gizemli bir hastalık sonucu hayatını kaybetti. Ölmeden önce imparatorluğu kime bırakıyorsun sorusuna en güçlünüze cevabını verdi. Ölümünden sonra imparatorluğu parçalandı. İskender sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda kültürel bir etki bırakan bir liderdi. Bugün bile onun mirası ve başarıları konuşuluyor.